Beyefendi, lütfen çıkar mısınız oradan?
Üşüteceksin.
Ne arıyorsun sen burada?
Ha, yaptığın işi hiç sevmiyorum. Gel benimle.
Aa, ay sana ne be? Sen kimsin ya?
Bana bak. Abuk subuk resimlerin burnuma dayanmasını istemiyorum artık, anladın mı? Gel benimle.
Allah Allah ya.
Hiç tavsiye etmem kardeşim. Gel. Artık bu kız bu sektörde çalışmıyor. Anlaşıldı mı?
Alo. Çabuk buraya gelir misiniz? Serserinin biri stüdyoyu bastı, mankeni aldı gitti. Çabuk lütfen.
Ne bakıyorsun? Ne?
Gir içeri. Gir içeri. Bana bak. Sakın bir daha abuk subuk işlerde çalıştırdığını görmeyeyim bu kızı, tamam mı?
Sana ne be? Sen ne sıfatla karışıyorsun?
Ya sıkıldım be. Şehrin her tarafının yüzünü görüyorum. Ha, o ıslanan fotoğrafları da yaktıracağım. Sizi de başka bir şehre yollayacağım.
Hay benim başıma gelenler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.